Hepimizin doğum haritasında bir yol haritası gizli. Kuzey Ay Düğümü yengeçte olanlar duygusal güven ve aidiyet yolunda ilerlemeli. Ama hayat bazen sizi yanlış yöne sürükler. Geçmişin etkileri, idol seçtiklerimiz, ailemiz ve çevremiz. Her seçim potansiyelinizi olumluya mı yoksa olumsuza mı dönüştüreceğinizi belirler. Bu yolculukta bir ayılma anı hep vardır. Peki siz Kuzey Ay Düğümü yengecinin rehberliğini takip ediyor musunuz? Kendi duygusal gücünüzü keşfedin ve yolunuzu doğru çizin. Peki senin Kuzey Ay düğümün nerede? Yorumlara yaz. Belki bir sonraki videoda seninkini anlatırım. Işık olması dileğiyle. Namaste.